Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Abla merhaba, kanalını yeni keşfettim. Bir iki hikayeden sonra ben de bağımlı oldum. Senin sesinle uyuyorum. Benim anlatacağım olay bundan üç sene önce başımıza geldi. üç sene önce durumumuz pek iyi değildi. Babam işten çıkarılmıştı. Ben ve kardeşim öğrenciydik. Maddi olarak zor durumdaydık. Ramazan ayına girmiştik. Ailem dindardır abla. Bizi de öyle yetiştirdiler. Oruç tutuyorduk. Belki size şaka gelir ama evimizdeki yiyecekler günden güne bitiyordu. Annemler bize hissettirmemeye çalışıyordu. Okul uzaktı ama toplu taşımaya verecek paramız yoktu. Biz yürürüz diyorduk. Ailemize yük olmak istemiyorduk. Okuldan kitap isterlerdi, annemlere söyleyemezdik. Alamayacaklarını bilirdik. Onları utandırmak istemezdik. Her gün dua ederdim Allah'a. Babam yeniden iş bulsun diye. Buzdolabını açtığımda boş olduğunu görürdüm. Ramazan'ın sonlarına doğru da sadece çorba içmeye başladık. Başka yemeğimiz yoktu. Kimseye de bizim durumumuz bu demedik, el açmadık. Sadece Allah'a sığındık. Bir gün annemi namazdan sonra ağlarken buldum. Fısıldayarak dua ediyordu. Onun halini görünce ben de ağladım. Babam her gün iş aramaya çıkardı. Ama ya daha tahsilli ya da daha genç işçi arıyoruz diyerek babamı işe almazlardı. Ramazan'ın bitmesine bir hafta kalmıştı. Bizim evin karşısına yeni bir bina yapılmıştı o zaman ve daireler satılıyordu. Lüks bir binaydı. O gün iftara bir saat kala kapımız çaldı. Bir adam elinde bir sürü poşetle geldi. Buyurun dedi babam. Ben karşı binaya taşındım. En üst katını aldım. Komşulardan ihtiyaç sahiplerine de yardım etmek istedim. Yanlış anlamazsanız bunları size getirdim dedi. Babam biraz bozuldu sanki, utandı gibi ama bir o kadar da mutlu oldu. Sadece çorba kalmıştı çünkü. En zor zamanımızda gelmişti bu yardım. Adama teşekkür ettik. O gidince poşetleri açtık. Aklınıza ne geliyorsa vardı. Peçetesi, ıslak mendili, ekmeği, deterjanı, yiyecekleri. Tam da evimizde ne bitmişse onlar vardı. Annem ağlamaya başladı mutluluktan.
Biz de çok sevinmiştik kardeşimle. O yiyecekler bize uzun zaman yetti ve o kadar bereketliydi ki inanın az bir malzemeyle bir tencere yemek oluyordu. Annem demişti ne kadar bereketli bunlar diye. Biz her duamızda o adama da yer verdik bize yardım ettiği için. Bu arada babam hala iş arıyordu ama bulamıyordu. Ramazan'ı geçirdik. Bir süre sonra akşam vakti kapımız yine çaldı. Kalktık baktık aynı adam, üstünde aynı kıyafetler, selam verdi. Babam da buyurun içeri gelin dedi. Adam girmedi. Evi almıştım biliyorsunuz, taşındım oraya dedi. Hayırlı olsun dedik. Bir arkadaşım var benim, eleman arıyor ama bir türlü eleman bulamadı dedi. Aklıma siz geldiniz, iş arıyormuşsunuz. Ben size numarasını adresini veririm, siz o kişiyle görüşün dedi. Babam yine çok sevindi. Uzun zamandır yüzü gülmüyordu. İlk defa o kadar mutlu ve heyecanlı gördüm babamı. Çocuk gibiydi. Babam aradı, görüştü o kişiyle. İş yerine de gitti. Babam orada işe girmiş oldu. O gün biz heyecanla babamı bekledik. Babam akşam gelince karşıladık onu. Babam içeri girdi. Suratı bembeyaz. Eyvah dedim. Kesin babamı işe almamışlar. Sorun çıkmış diye düşündüm. Babam geldi, çok değişikti. Ne oldu baba, neyin var diyorum. Cevap vermiyor. Annem su falan getirdi. Artık korkmaya başladık. Boş boş duvara bakıyor sadece. Uzun bir süre konuşmadı. Sonra ağzından çıkan tek cümle öyle bir adam yokmuş demek oldu. Nasıl yani? Kim yokmuş dedik. Babam ondan sonra her şeyi anlattı. Adrese gitmiş, adamla konuşmuşlar. Beni şu kişi gönderdi, arkadaşınızmış, iş için geldim demiş. Ama adam öyle birini tanımadığını söylemiş. Ama yine de babamı işe almış. Çünkü iki gün önce rüyasında sana iş için bir adam gelecek, onu işe al demişler. Babam çok şaşırmış tabii. Akşam gelirken de şu adamın evine bir uğrayayım demiş, zile basmış. Ama kimse açmamış. Binadan çıkan birisine sormuş babam. Üst kattaki evde yok mu demiş. O kişi de oraya hiç kimse taşınmadı ki. Orası hala boş demiş. Babam da nasıl olur demiş. O adam bizim eve geldi. Buraya taşındığını söyledi. Ama yok, öyle biri hiç ev almamış. Babam da o şokla eve gelmiş. Ne diyeceğimizi, ne yapacağımızı şaşırdık. Annem yine ağlamaya başladı. Dualarımız kabul olmuş baksana, Allah bize Hızır yollamış dedi. Babamı da ilk kez o gün ağlarken görmüştüm. Bu olayı kimseye anlatmamıştık. İlk kez sizinle paylaşıyorum. Babam hala o iş yerinde çalışır. Patronu babamı çok sever. Çok güvenir. Çok şükür durumumuz da iyi. Eskiye göre epey iyi hem de. Paramızın bereketi var, evimizin huzuru var. Allah'a çok şükür. Bilmiyorum o gelen Hızır mıydı ama bizim hayatımızı kurtardı. Aklımıza geldikçe duygulanırız. Zaten her Ramazan'da aklımıza gelir. Bu Ramazan'da da bunu sizinle paylaşmak istedim. Benim hikayem buydu. Paylaşırsanız sevinirim.
İkinci hikayemize geçelim. Merhaba Hikaye Saati, kanalınızı çok beğeniyorum. Bütün hikayelerinizi kaçırmadan dinliyorum. Adıma Meltem diyebilirsiniz. otuz beş yaşındayım. Yıllar önce başımdan geçen bazı olayları anlatmak istiyorum. Yaşamayan inanmaz ama ben yaşadığım için bu varlıklara inanıyorum. Yaşım beş altıydı sanırım. Onu tam hatırlayamıyorum. Ama her gece rüyamda deniz simsiyah, hava simsiyah olurdu. Ve ben bir sandal gibi bir şeyin içine oturup girdap gibi dönmeye başlar, sonra da uyanırdım ve hep yataktan yere düşerdim. Bir gece beni siyah bir gölge kovalamıştı. Odadan odaya kaçmıştım. Ev büyüktü, üç oda bir büyük salonu vardı. Annemlerin odaya gelince yok olmuştu o varlık. Annem sorunca fare kovaladı demiştim. Çünkü ne olduğunu ben de bilmiyordum. Ev bodrum katıydı ve fare çıkardı. Bana kimse inanmazdı diye düşündüm sanırım. Yattım uyudum. Her gece aynı rüyayı görmeye ve düşmeye devam ettim. Ben dokuz yaşındayken başka bir ile taşındık. Buraya gelince de gözümü kapattığımda tuhaf şeyler oluyor, sanki beynimde renkli karıncalar geziyor gibiydi. Hiç uyuyamazdım. Uyursam artık o rüyayı görmüyordum ama yine de yataktan düşüyordum. on yaşındaydım, hiç unutmam. Koltukta oturup televizyon izlerken sağ omzuma bir şey hem üfledi hem de dokundu. Nasıl korktum anlatamam. Hemen anneme koştum söyledim. O da dedenin ruhudur dedi, geçiştirdi. Dedem biz taşınmamıza yakın vefat etmişti. Daha sonra başka bir şey olmadı bir süre. Sonra bir gün halam gelmişti. Bunu söyleyince olabilir, eski evde cinler vardı zaten dedi. O da bizimle oturuyordu, boşanmıştı. Kızımın örgülü saçlarını çözerlerdi dedi. Ben şok oldum. Ne diyorsun sen, neden geliyorlar dedim. Ben fal baktığım için demişti. Şimdi yaşlı ama kendi kendine konuşuyor. Beni rahatsız ediyorlar diyor. Dini inancı da yok desem yeridir. Ben ortaokula giderken babaannem vefat etti. O da aynı apartmanda ayrı otururdu bizimle. Bunu kendi istemişti. Önceden bizimle oturuyordu. Sonra bir gün bizim evde annemle salonda otururken mutfaktan çatal kaşık sesleri ve terlikle yürüme sesi gelmişti. Annem de duydu. Anneme sen bak dedim. O da baktı, bir şey yok ama balkon terliği içerideydi. Biz balkon terliğini içeride çıkarmazdık. Annem hep kızardı. Babaannenin ruhudur dedi bu sefer. Bir de babaannem hep mutfaktaydı rahmetli, yemek yapardı. Ondan demiştir belki annem. Bir günde ben lavabodaydım. Annem babam içeride oturuyor. Abim işte çalışıyor. Erken gelemez. Dış kapı açıldı. Buzdolabı dış kapıya yakındı. Kapağı açıldı, kapandı. Sonra dış kapı tekrar kapandı. Çok hızlı oldu bu olay. Ben şaşırdım. Lavabodan çıkınca anneme sordum. Abim mi geldi dedim. Hayır dedi. Aradık sorduk. Ben geç geliyorum dedi abim. Sonra bu olay bir kere daha oldu. Bir günde ben boy aynası karşısında saçımı topluyorum, oynuyorum.
Sonra o an kendi kendime dedim ki cinmiş, ruhmuş bunlar saçmalık, gelsin de göreyim. Böyle dalga geçtim. Kapıyı açıp odadan çıkayım dedim, kapı açılmadı. Sanki birisi tutuyor, vuruyorum, abim yan odada duymuyor. Bağırıyorum, yine duymuyor. Korkudan ağlamak üzereyim. Besmele çektim, bir anda kapı açıldı. Evden nasıl çıktım anlatamam. Annem komşudaydı, oraya gittim. Anlattım, annem de şaşırdı. Eve geldik, abime dedim, kapıyı tekmeledim, bağırdım, beni niye duymadın dedim. Ben duymadım, ne zaman vurdun dedi. Bir günde bir televizyon programında dinlerden bahsediliyordu. Sonra bir kız aradı, bağlandı. Üç kere suya Yasin suresini okuyup içince varlıklar kayboluyor dedi. Biz de duyduk, hemen yaptık. Gerçekten de gittiler. Okuldan arkadaşıma anlattım. O da dedi ki ben çağırmayı biliyorum. Çağıralım mı? Dedim ki daha yeni kurtulduk zaten. O da belki gelir sorarız, bakalım kimmiş, niye gelmişler dedi. Ben de peki olur dedim. Eve geldik. Annem de yanımızda. Annem de tamam dedi. Yere harfleri, kağıdı yazıp koyduk. Fincan koyduk, okuduk. Belli duaları okuyunca gerçekten geldi. Ben inanmıyordum. Çağırarak gelmez herhalde diyordum. Soru sorduk. Şimdi hatırlayamıyorum ama olan şeylerin bazılarını biliyor, çoğunu da bilemiyordu. Özellikle gelecekle alakalı hiçbir şeyi bilememişti. Sonra da gönderdik. Tabii gerçekten gitti mi bilmiyorum. Aradan zaman geçti, ben liseye geçmiştim. O zaman da arkadaşımın köyüne gitmiştik. Yedi kişiydik. Bunlar başladı cin çağıralım demeye. Ben hayır dedim. Zaten ormandayız. Çağırınca da hiçbir şeyi bilemiyor zaten. Olmaz, ben korkuyorum dedim. Göndermeyi çağırmayı öğrendim ama olmaz dedim. Yanımızdaki arkadaşım ben biliyorum, biz hep çağırıyoruz dedi. Olmaz dememe rağmen hepsi de kabul etti. Mecbur onlarla arkadaşımın evine gittik. Yine harfler, fincan koyduk. Arkadaşım İpek okudu ve cin geldi. Fincan oynamaya başlayınca hepsi de birbirine sen hareket ettiriyorsun falan demeye başladı. Ben de doğrudur, gelmiştir, inanmıyorsanız neden çağırdınız dedim. Sonra köydeki arkadaşın kız kardeşi de geldi. O da gelince iyice dalga geçmeye başladı. Gülmeyin dedim, kızdıracaksınız. Gelmedi falan demeye başladılar. Sonra cine adını sordular. Hazreti Süleyman dedi. Cin de bizimle dalga geçmeye başladı. Kızlar sorular sordu, hiçbirini bilemedi. En sonunda bunların isimlerini tek tek yazmaya başladı. Hepinizi öldüreceğim yazdı ama beni yazmadı. Biz birbirimize bakıyoruz, korkudan gözlerimiz yaşardı, ağlayacağız. Hemen gönderelim dedik. Gidecek misin diyoruz, hayır yazıyor, İyice kızdı. Arkadaş okuyor ama gitmiyor. Sonra ben göndereceğimiz duaları okuyun dedim. Bir duayı sadece birimiz biliyoruz ezbere. O kişi de onu okudu. Bu sefer gitti. Çağıran kıza dedim, hani biliyordun, ben olmasam gitmeyecekti. Hepimiz eve gitmeye karar verdik sonra.
Arkadaş duvardan montlarımızı verirken o anda çerçeve düştü. Biz çığlık atmaya başladık. Gitmemiş diye bağırıyorduk. Sürekli okuyorduk. Köyden koşa koşa minibüs durağına gittik. Yolda da yılan gördük, iyice korktuk, tövbe ettik. Bir daha umarım onlar da çağırmamışlardır. Yıllarca başka bir şey olmadı. Namaz kılan, Kur'an okuyan biriyim. Şimdi de yedi senedir dokunan bir varlık var. Neden oluyor bilmiyorum. Sol yanağıma, kulağıma dokunuyor. Sürekli ne yapsam gitmedi. İki yıl önce de bir rüya gördüm. Onu da anlatmak istiyorum. Ben hiçbir rüyamda bu kadar korktuğumu hatırlamam. Ve normalde korku filmleri izlerim, etkilenmem. Bu rüya gerçek gibiydi ve sanki korku filmiydi. Uzun süredir de film izlemiyorum bu arada. Annem, abim ve ben iki katlı bir eve geldik. Eski binalar olur ya, tahtadan, siyah. Öyle harabe bir evdi. İkinci kata geldik. Abime dedik ki ayakkabılarımızı getir. Burası çok korkunç. Büyücü evi, kaçalım. O indi merdivenden, biz kaldık. Arkamızda sarı saçlı, çirkin suratlı kadın oturmuş ekmek yiyor. Bize baktı, bir anda kaçmaya çalıştık. Sol taraftan da kısa siyah saçlı, mavi gözlüklü, beyaz tenli benden kısa bir kadın geldi. Ondan da kaçalım dedik. Merdivenden bir adam çıktı, şişman, beyaz önlüklü ve önlüğü kanlanmış. Kaçamıyoruz, sıkıştık kaldık. Bir kız çocuğu geldi, çok güzel. Sonra o adam o kız çocuğunun parmağını koparıp yedi. O kadar korktum ki hemen uyandım. Çok gerçekçiydi. Bunu niye gördüm bilmiyorum. Belki dokunan varlıklardan biridir. Bana zarar vermiyor ama gönderecek hocayı nasıl, nereden bulacağım bilmiyorum. Hikayemi okuduğunuz için teşekkürler. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Hangi günlerde video attığımız YouTube kapak resminde yazıyor. Sıradaki video günümüz çarşamba olacak. O zamana kadar görüşünceye dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.